Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Melodika'yla bir şey çalacağım. Videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, bugün Melodikamızda bir şey çalacağım. Bu arada üstümde Beşiktaş forması var. Bu arada Beşiktaş'a abone olup like atmayı unutmasın. Çok zor açılıyor. Ama kolay çalışıyorum. Bu arada bunu açılış videosu çekeceğim. Çekeyim. Çekmemi istiyorsanız bu videoya on beş bin tane like gelsin. Arkadaşlar bak. Şimdi bu markası. Şurada göstereyim. Şurası markası arkadaşlar. Şu anda bende şey yeşil gösteriyor ama sizde sanırım beyaz, ay, bende sarı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar ben bir tane şarkı ürettim. Ve onu şimdi sizinle paylaşacağım. Şimdi çalıyorum. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Şimdi ikinci şarkımıza da giriş yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomuz biter.